Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba yakışıklı. Nasılsın, iyi misin?
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk.
Otizmli evlat sahibi olan aileler gerçekten o kadar ağır, o kadar zor bir durum ki yani bunu burada bu zamana kadar çok programlar yapıldı ama bizi böyle evimizde
Evet.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
görmeniz, yani bu şekilde şahit olmanız gerçekten bizi çok onurlandırdı, gururlandırdı.
Evet. Evet. Nasılsın, iyi misin? Hı? Hı.
Evet, biz çok zorluklar yaşıyoruz başkanım.
Evet. Evet. Allah kolaylık versin.
Yani okullarda bu çocuklarımız kabul edilmiyor. Kaynaştırma öğrencisi olamıyoruz.
Hı.
Parklarda kabul edilmiyor, binalarda kabul edilmiyor. Bizim çocuklarımız hiçbir yerde kabul görmüyor.
Hı.
Çocuklarımızın tek rahat ettiği, özel hissettiği tek alan özel eğitim.
Ya. Hı.
Özel eğitimlerde biliyorsunuz ki haftalık 2 saat, o da hiçbir şeye yetmiyor. Ama bir eğitim alsa, yani o da kendi başına yaşamayı öğrense, bir spora gitse.
Tabii, tabii. Hı.
Onun dışında biz aileler için biliyorsunuz çalışmak da lüks.
Hı.
Çalışamıyoruz.
Çalışan çünkü çocuğa bakıyorsun.
Çalışamıyoruz.
Evet.
Yani emeklilik olsun istiyoruz. Yani bütün arkadaşlarım adına söylüyorum ben bunu.
Hı. Evet. Hı.
Yani bu bakım yapan çocukların aileleri için emeklilik olsun istiyoruz.
Sizin sigortanız yok değil mi?
Benim sigortam yok. 4300 lira çocuğun maaşıyla geçiniyorum.
Hı.
2 ay önce eşim vefat etti. Eşimi kaybettim.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin.
Evden çıkarıldım, yani ödeyemediğim için çıkmak zorunda kaldım. Ailemin yanına geldim. Buraya sığındım. Şu anda ailemle beraber yaşıyorum ama burası da yani dedemin evi, 7 ortaklı bir ev.
Hı. Evet. Hı.
Biz de böyle gördük, heyecanlandık.
Hı.
Çok teşekkür ederiz.
Ya, estağfurullah.
Çok sağ olun.
Hı.
Okula gidiyor ama yani kaynaştırma olamıyor. Özel eğitim sınıfına gitmek zorunda kalıyor.
Hı. Evet.
Özel eğitim sınıfında da yeterli materyaller yok. Yani yeterli bir eğitim yok.
Hı. Size.
Okullarımızda branş öğretmenleri olmuyor genelde.
Hı.
Yani mesela bir resim öğretmeni özel eğitim alması gereken çocukla ilgileniyor veya bir müzik öğretmeni.
Hı. Hı.
O yüzden o konuda çok yani yeterli olmuyor açıkçası.
Hı.
Böyle sorunlar yaşıyoruz. Yani özel eğitim saatleri bize hiç yeterli gelmiyor. Bunun yükselmesini çok istiyoruz.
Evet. Hı.
Yani yeterince çocuğa eğitim aldıramıyorum.
Şeyde bir yer vardı Çetin.
Sayın Cumhurbaşkanım, orası belli.
Öğretmenler var. Öğretmenler bakıyorlar. İşte beslenmesi vesaire.
Evet.
Çocuğun yetenekleri nedir? Hangi alanda yeteneklidir?
Evet.
Yani öyle bir yere yerleştirebiliriz. Yani masrafını karşılayıp onu yapabiliriz yani.
Çok çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onur duyduk sizin için. Her zaman destekliyoruz.
Estağfurullah. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Al bakalım Ayşe'ni de al.
Normalde tam gün bir eğitimin maliyeti 10 bin, 15 bin lira efendim şu anda bir
O kırmızı yaptı.
Dar gelirli ailenin kabul edebileceği, karşılayabileceği bir şey değil.
Evet. Tabii gitmesi, gelmesi, yol masrafı.
Evet. Seneye 2 Nisan'da yine bekliyoruz.
Bizi çok onurlandırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Sağ olun efendim.
Seneye 2 Nisan'da yine bekliyoruz sizi.
İnşallah, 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 inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dualarımız sizlerle.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bak gol oldu.
Şimdilik.
Sıraç anlaştık değil mi? Hoşça kalın.
Sağ olun. Çok
Sağ
Sizler de.
teşekkür ederiz.
olun. Hoşça kalın
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Merhabalar.
Otizm çocuk annesiyim.
Merhabalar.
Otizm çocuk annesiyim.
Merhabalar. Merhabalar.
Özel gereksinim çocuk ailesiyim.
Merhabalar.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Otizm çocuk ailesiyiz.
Merhabalar. Evet.
Başkanım, biz özel gereksinimli anneler olarak, otizmli özel gereksinimli anneler, bireylerin anneleri olarak çocuklarımızın anayasal hakkı olan eğitimde fırsat eşitliği istiyoruz.
Evet. Eğitim. Kesinlikle.
Şu anda aldıkları haftada 2 saat 20 dakikalık eğitimle çocuklarımızın sadece maalesef yaşları büyüyor. Biz otizm eylem planının hayata geçmesini istiyoruz. Haftada değil de haftada aldıkları eğitim saati yetmiyor ama en az 40 saat bu çocukların eğitime ihtiyacı var. Çünkü otizmin çaresi eğitim hocam.
Kesinlikle. Eğitim. Eğitim, evet.
Biz o için bu eğitim saatinin 40 saate çıkmasını istiyoruz.
Hı hı.
Maalesef ki birçok anne baba özel gereksinimli, otizmli anne babalar, bireylerin anne babaları çocuklarının kendilerinden önce ölmesini istiyor. Bu anne babalar için maalesef çok acı bir durum.
Büyük bir acı, evet.
Aynen, yani kısaca Sayın Başkanım, biz gözlerimiz kapalı gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Her gün evimizde deprem oluyor başkanım.
Öyle.
İnşallah iktidara geldiğiniz zaman, inşallah bu çocuklarımızın bizden sonrakileri, benim oğlum 22 yaşında, bizden sonraki çocuklarımızın, doğacak çocuklarımızın en azından eğitimde topluma kazanmasını sağlayabiliriz.
İnşallah. İnşallah. Hı hı. Evet. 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 Öyle. Öyle. Bu çocukların özel yetenekleri var.
Evet.
Otizm onu tabii öğretmen keşfediyor, okulda keşfediliyor. O yetenekler öne çıktığı zaman çocuk kendi gelirini kendi sağlayabilecek potansiyele de kavuşabiliyor.
Başkanım, ben lisans mezunu ebe hemşireyim.
Evet. Hı.
Ama ben işimi bile yapamıyorum.
Evet, evet.
Ki benim çocukluğuma yani insanlara yardım etmek.
Evet, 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 evet.
Ama işimi yapamıyorum, çocuğuma bakıyorum.
Kaç yaşında?
5.
5,5 yaş.
Yani ben işimi çok seviyorum.
Evet, kesinlikle evet.
Ben insanlara yardım etmeyi seviyorum.
Evet.
Biz sadece anayasal hakkımız, eğitimde fırsat eşitliği istiyoruz.
Öyle. Öyle.
Çocuklarımızın yaşının büyümeden, yaş almadan çocuklarımızın eğitim almasını istiyoruz.
Eğitim alması, evet.
Evet, ben öldükten sonra benim çocuğum bakım evine gidecekse, benim oğlum 22 yaşında, ben niye gençliğimi verdim başkanım?
Evet. Evet, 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 evet,
Niye ömrümü verdim ben? Madem ki bakım evine gidecekse göndereyim ama kim bakacak?
evet,
Kardeş yok, baba yok. Benim çocuğuma kim bakacak benden sonra?
evet.
Bakım evine gidecek. İnşallah her şey güzel olacak diye düşünüyoruz.
İnşallah efendim, inşallah. Yani zaten sosyal devlet bunun için var. Yani sosyal devlet otizmli bir çocuğa bakamıyorsa, onu eğitemiyorsa sosyal devlet değildir. Devlet devlet değildir o zaman yani. Tüm bireylerin özellikle yardıma ihtiyaç duyan bütün bireylere sosyal devletin bakması gerekiyor, eğitmesi gerekiyor.
Evet.
Onları topluma kazandırması gerekiyor. Bu anne ve babanın da güven içinde en azından çocuğunu gönderebileceği bir okula kavuşması demektir. Sosyal devletin yapması gereken o yani. Sosyal devlet Otizmli bir çocuğa bakarsa sabahtan teslim edersiniz okula, akşama kadar anne de o zaman huzur içinde çalışabilir.
Başkanım,
Akşam döndüğünde de çocuğunu okuldan alıp evine getirebilir. Bu mümkün. Mümkün ama işte sesinizin biraz daha gür çıkması lazım. Sesinizin
Evet.
çocuğumuzun zeka problemi yok ki.
gür çıkması lazım.
Ben Furkan'ı mesela benim çocuğum otizm.
Evet.
Ben Furkan'a mesela şimdi söylesem ertesi gün asla unutmuyor. 10 sene söylesem yine hatırlar.
Evet. Bu konuda yetenekli öğretmenler var. Özel ihtisas alanları bu zaten. Çocukla bu öğretmenleri yan yana getirmek lazım. Bunlara uygun ortamlar hazırlamak lazım.
Ama bunun için para lazım.
Evet.
Şu an Türkiye'de 1,5-2 milyon.
Bunu siz parayla bu değil, bunu sosyal devlet yapacak.
Evet.
Efendim. Siz nereden
Kesinlikle hocam.
Evet.
bulacaksınız para?
Aynen, aynen, aynen.
Yani hani siz
Size güveniyoruz.
Ben çalışırım.
Aynen.
iş bula tabii.
Ben vallahi çalışırım.
Evet. Evet.
Benim hiç sorun değil. Ben mesela evet yüksek lisans mezunuyum.
Ama tabii. Evet.
Evet ben ebe hemşireyim ama ben vallahi tuvalete temizlerim, hiç sorun değil.
Evet. Evet, evet, evet.
Yeter ki çocuklarımızı topluma kazandıralım.
Evet. Çocuklar.
Eğitim
Öyle.
Ama bizim çocuklarımız okullara kabul edilmiyor.
kabul edilmiyor.
Evet.
1,5-2 milyon şu an otizmli birey var.
Öyleymiş. Evet, evet, evet.
500 bin tane okullu otizmli birey var. Okula gitmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Okul çağında 44 bin tane şu an 44 bine okula gidiyor.
Evet.
500 binin gerisi nerede?
Nerede?
Yani kaynaştırma, evet
Gerisi evlerde. Evlerde.
Evet,
kaynaştırmayı
Evlerde.
maalesef.
istemiyorlar.
Evet, evet.
Öğretmenler istemiyor.
Evet.
Özel alt sınıfa gidiyoruz diyorlar ki bizim yerimiz yok diyorlar.
Düzelecek.
İnşallah inanıyoruz.
İnşallah. Size güveniyoruz Sayın Başkanım.
Göreceksiniz, sosyal devlet sizin yanınızda olacak.
İnşallah.
Yani
İnşallah.
Teşekkürler. Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım. Kendinize çok iyi bakın.
moralinizi bozmayı çözeceğiz.
İnşallah başkanım.
Önce kararlı olun.
Aynen. Umudumuz var.
İnşallah.
İnşallah.